Makanannya. Ini bukan burung, bukan juga pesawat, tapi ini adalah permen Haba-Baba. Luar biasa. Dan Kate juga dapat. Lihatlah ukurannya. Ini enak banget. Uh, ya. Boleh segigit ya. Com. Kenyalnya, tapi ada gelembungnya. Oh ya, tentu saja. Lihatlah ukurannya. Oh, kuku super. Kate, Dor. Dan di dalamnya ada mahkota kristal ajaib. Uh lala, luar biasa. Kerry suka itu. Tiup gelembung dan dapat hadiah di dalamnya. Ini kayak mimpi. Kacamata bermerek. Tolonglah, tiup lagi dan lagi. Ah. Uh, ada iPhone. Oke, Kerry, kita harus cari tahu caranya. Kamu siap? Ayo kita mulai. Bukalah. Ayo cari tahu permen karet kita bisa apa. Ini pasti enak. Makanlah. Com. Sekarang tiuplah dengan sekuat tenaga. Kate, sebaiknya kamu menjauh. Astaga. Eh, coklat memang enak, tapi tidak kalau kamu kecipratan coklat. Uh.
Bir kova çikolata kreması. Kate'in atıştırmalığı bu çikolatanın yanında devede kulak kalıyor. İyi eğlenceler kızlar. Ve Kate, hadi şu baloncuk macununu inceleyelim. Dişlerini fırçalamak artık on kat daha eğlenceli. Ha, olmaz, üzgünüm. Ah, sorun değil gıcık kız. Bu macun bize yeter. Hmm. Çiğne bakalım. Nam nam. Ve şimdi bu baloncukların zamanı. <laughs> Külahın üstüne koyalım. Krema da ekleyelim. Çok güzel. Aa, uuu. Keri hepsini o külah için takas etmeye hazır. Ve bitti. Kate istediğini yaptı ve... Keri, bunun için var. Bunu görmek isteyeceğiz. Isır. Bam! Ha! Güzeldi Kate. Ah, yapış yapış oldu. Burada ne var bakalım? Keri için kurabiyeler, vay canına. Bu kesinlikle Kate'in sakızını yener. Merhaba Keri, ne yapıyorsun? Çikolatalı süt mü? Bu bir tatlı gibi şekilleniyor. Mm, mm, mm. Evet hanımefendi. Kurabiye ve süt, güzel seçim. Tadını çıkar. Ah, muhteşem.
Uuu. Hmm. Kate de tadına bakmak istiyor. Mümkün değil. Olmaz, üzgünüm. Pekala, tamam. Küçültücü spreyimizin üstesinden gelemeyeceği hiçbir şey yok. <laughs> Güle güle. <laughs> O artık ısırık büyüklüğünde. <laughs> Ah Kerry. Ah! Kerry, kendine gel. Kerry. Ah, fazla gerçekçiydi. Aa, Kate, hadi paylaşalım. Ha? Sonu iyi biten her şey iyidir. Üçünüz de hazır mısınız? Buyurun. Müthiş lezzetli sakızlar. Üzgünüm Rina. Küçüğü sen aldın. Benimki büyük aldı. Her neyse, hadi çiğne onları. Vay vay, şu şeye bakın. Şirin manikür. Hmm, şık ve lezzetli. Bu inanılmaz. Nam nam. Hmm. Anthony bunu beğendi. Çok tatlı. Hepsi bitti mi? Ha. Pekala, Rina burada ne planlıyor? Bu ilginç olmalı. Pembe fındık ezmesi. Hepsini plastiğin üstüne dök. Bu arada Anthony'nin bazı ikramlar için geciktiğini düşünüyorum. Bu devlere sahip çıkalım. Tatlı bir şeyler ekleyelim. Şekerler, evet evet. Ve marshmallowlar. Kusursuz. Şimdi nihayet tadını çıkarma zamanı. Ah, çok lezzetli. Nikki, senin sıran. Bu bebekler hakkında ne yapacaksın? Paketi açın ve... Evet. Onları rulo yap. Vay! Hmm, çikolata sosu olmadan hiçbir ikram tamamlanmaz. Ah evet. Kesinlikle sana katılıyorum küçük hanım. Hmm. Ha? Bak! Rina'nın süper sakızını istemediğine emin misin? Anında takas. Nikki bir sürpriz bekliyor. Hay aksi. Ha? Evet, sadece bir plastik satın aldın. İyi takastı Rina.
Coklat dan permen karet. Oh ya, yeah. Waktunya beraksi dengan loli raksasa ini. Ayo kita makan. Permen raksasa dibanding telur coklat ini. Oh, Kerry, jangan sedih. Itu tetap coklat kok. Walaupun lolicat memang enak.
Oke, oke. Ini dia, Kate. Mau lebih mudah makan lolinya? Aku tahu kamu mau. Cukup gunakan bor ini untuk putar lolinya. Ah, itu dia. Terima kasih, Kerry. Yoza. Itu bukan permen karet, teman-teman. Itu lidah Kate. Tidak, lidahnya nyangkut. Lepaskan. Kamu nggak apa-apa? Kamu... Baiklah. Yang benar saja. Apa-apaan itu? Oh, dasar konyol. Saat Kate gulung lidahnya, Kerry mulai nikmati coklatnya. Ini bagus banget. Dan lihatlah lapisannya. Wah, permen apa ini? Wow, kok bisa cukup di dalamnya? Bingo! Pakai palu. Bam! Lagi! Wah, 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 semangat banget. Palunya copot.
Hey hey, bakın. Vay canına. Mia için sakız kulesi. Süper tatlı. Çiğnemek epey zamanımızı alacak. Zavallı Jess. Ben olsaydım çok kıskanırdım. Ha? Kulak balonu mu? Ha, her geçen gün yeni bir şeye şahit oluyoruz. Hadi ama Jess, buna hayran kalacaksın. Aman tanrım, bir burun balonu hayvanı mı? Bunu nasıl yapıyorsun? Bunu satın alacağımı düşünmüyorsun değil mi? Ah, lanet olsun, tamam. Ah, ah. Düşündüğüm şeyi yapmıyorsundur umarım. Hadi ama. Neyse. Balon kız. Bunun anlamı maksimum esneklik. Aman tanrım. Biraz süper şekerleme yapabiliriz. Benim, benim. Bu kadar çok tatlıyı nasıl elde ettin? Boing boing. İyi gidiyorsun Jess. Ama görünüşe göre Mia durumun farkında. Tamam, erime zamanı. Ah hayır, o eriyor. Balon kız, hayır.
Oh, Nona. Kue, kue, kue. Coklat dan permen. Aku sudah bilang tadi, episode ini yang terbaik di dunia. Hah? Ada apa, Kate? Remaslah. Kate udah gak sabar makan coklatnya. Kuenya harus dimakan. Ada apa? Ada permen yang hilang. Sudah jelas kita harus lengkapi kuenya. Sebentar, bukan dari kolong meja. Uh. Kalian lihat kan? Itu menjijikan. Tidak. Kita butuh banyak permen karet untuk lengkapi kuenya.
Baiklah, Carrie siap hadapi tantangan. Oke, minggirlah kalian bertiga. Hah? Kelihatannya kita tahu siapa pencurinya. Oh, Carrie akan marah kalau dia tahu siapa pelakunya. Oh ya ampun. Setidaknya kamu punya, uh, bola permen karet bekas orang. Ada yang mau permen? Hah? Bim! Hah, ini karma. Oke, kelihatannya Kate sadar.
Merhaba arkadaşlar. Orada ne var? Lezzetli görünüyor. Çok kötü. Ryan'ınkiler küçücük. Vay, kızlarınki değil ama. Şeker hamuru mu? Patlayan sakız mı? Hayat size güzel. Mm, mm, mm. Pekala Ryan. Ha? Bu da ne böyle? Bir çeşit sihirli kazan mı? İkramları ezelim. Aynen böyle. Karıştır. Şimdi kendine dev bir sakız yaptın. Tadını çıkar. Ve balona dikkat et. Nam nam. Rina olayla hiç alakası yok. Şu tüpe bakın, sıkıştır. Ha? Bam! Hala açılmadı mı? Pekala. Ryan'ın aracı yardımcı olacaktır. Bam! Vay canına. Üzgünüm arkadaşlar. Ve sen Nikki. Rina. Vay canına. <laughs> Ortalık battı. Tepsileri. <laughs> Bir sonraki lezzete hazır mısın? Jelibonlu göz bebekleri. Özür dilerim Jess. Bugün Mia'nın günü. Jess bir taneye sahip olduğu için bile mutlu. Ve bu çok lezzetli. Ama daha fazla istiyor. Acaba Mia paylaşmayı düşünüyor mu? Hayır. Pekala. Hey Kate, atıştırmalıklarından paylaşır mısın? Pompa mı? Hayır. Şimdi ne istediğini çok iyi anladım. Teşekkürler tatlım. Acaba o sandıkta ne var? Hayal edebileceğimiz tüm ikramlar. Tadını çıkar. Oo. Aa, sakızlı. Harika. Tekrar tekrar. Aa, üzgünüm üzgünüm. Kate ne yapıyor? Zombi mi? Aa, hayır. Gözlerin mi? Orada. Ah, şunu söylemeliyim ki ucuz yırttık. Ah, tamam, hoşça kalın hanımefendi zombi. Buna neler olmuş böyle? Ah. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Sürekli yeni videolar geliyor. Bu yüzden abone olmayı ve zili çalmayı unutmayın. Görüşürüz.